Maltepe Belediyesi'ne böyle bir organizasyon düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Ezeli rakibimiz Beşiktaş'la bir mücadele gerçekleştirdik. Tabii skordan bağımsız böyle anlamlı günlerde böyle programların düzenlenmesi çok kıymetli.
Burada skor önemli değil. Önemli olan aynı duyguları, aynı düşünceleri paylaşabilmek. Maç bitti, skor sahada kaldı. Şu an hepsi el ele. Bu daha güzel. Maçtan, skordan daha önemli.
Tabii kadınların sportif faaliyetlere katılması, kültürel anlamda zenginleşmesi noktasında tabii bu tarz şeylerin devam etmesine destek vermek istiyoruz.
Spor yapan bir kadın daha özgüvenli, daha kendiyle barışık oluyor ve bunlar da ileriki toplumu oluşturacak bireyler olduğu için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Genç kızlarımızı spora davet ediyorum. Spor güzeldir.